Alınmıştır. Büyük Japonya Müslüman Derneği'nin belgelerinde İslam politikaları ile yakın ilişkisi olan Tatarlara dair çok sayıda metin ve görselin yer aldığı tespit edilmiştir. Uzak Doğu kökenli Tatar göçmenlerin tekrar göçleri tam anlamıyla başlamadan önce Japonya'da yoğun olarak yaşadıkları bölgeler Tokyo ve Kobe'ydi. Şimdi isim listelerine göre toplam sayıları aktaracağım. bin dokuz yüz kırk üç yılında Tokyo'da yaşayan Tatarlara dair ad, soyad, yaş, adres, meslek, e, meslek, memleketine dair bilgilerin kaydedilmiş olduğu isim listesi ve e, Kobe'de yaşayan Tatarların aile reisinin ismi, hane halk sayısının kayıtlı olduğu isim listeleri temelinde bu kişilerin izini sürüp araştırmak için çalışmalarda bulunulmuştur. Ancak listelerin eksik olduğunu hatırlatmak isterim. bin dokuz yüz kırk üç tarihi isim listesi ve röportajlardan elde edilen ek verilere göre bin dokuz yüz kırkların başlarında Tokyo'da minimum otuz sekiz aile ve yüz kırk üç kişi, Kobe'de minimum kırk bir aile ve yüz otuz dört kişi yaşamaktaydı. Japonya'da savaş sonuna doğru burada bulunan ecnebiler kontrol altında tutulmaları amacıyla bulundukları yerden e, zorunlu tahliye edilmişlerdi. bin dokuz yüz kırk dörtlerde Japonya'ya Amerikan ordusunca düzenlenen hava saldırılarının şiddetlenmesi üzerine o dönemde vatansız Tatarlar da tahliye edilerek Tokyo'da Karuizawa'ya ve Kobe'den Arima'ya gönderilmişlerdir. Savaş sonrasına, e, sonrasında tekrar Tokyo ve Kobe'ye dönerek ibadetlerini ve Tatarca olarak e, yapılan eğitimlerini sürdürmeye tekrar başlamışlardır. Ancak savaş öncesinden itibaren görülmeye başlayan Türkiye'ye ve Amerika'ya tekrar göç, bin dokuz yüz elli üç yılında bu Tatarlara Türk vatandaşlığı verilmesiyle tam anlamıyla başlamış. Bu dönemle birlikte Japonya'daki Tatar cemiyeti giderek küçülmeye başlamıştır. İsim listelerine göre toplamda Tokyo'da minimum otuz artı kişi Türkiye'ye, yirmi beş kişi Amerika'ya, Kobe'den otuz iki kişi Türkiye'ye, <coughs> altmış iki kişi Amerika'ya gitmiştir. Amerika'ya göç edenlere Türkiye üzerinden göçenler de dahildi. Tüm ailenin göç ettiği örneklerinin yanında ailenin bir kısmının Japonya'da kalıp diğer bir kısmının göç ettiği örnekleri de bulunmaktadır. Gemi ya da uçakla tekrar göç edilen ülkeye ulaşan bu kişiler, buraya daha önce göçmüş olan aileleri, akrabalar, arkadaşlar tarafından karşılanmış, evlerinde misafir edilmiş, iş bulmalarına yardımcı olunmuştur.
Türkiye'de İstanbul ve Ankara, Amerika'da Kaliforniya eyaleti önemli göç bölgeleri olmuştur. İstanbul'da Feriköy, Kurtuluş Osman Bey, Ankara'da Emek ve Bahçeli Evler, Kaliforniya'da ise San Francisco Körfezi çevresi yoğunlukla yaşadıkları bölgeleri olmuştur. Buralarda kültür ve yardımlaşma dernekleri kurulmuştur. Derneklerde sadece Japonya'dan gelen Tatarlar değil, Çin ve Kore'den gelen Tatarlar da bulunmaktadır. Şimdi isim listelerinde kayıtlı olan ailelerden Tokyo kökenli bir Tatar örnekleminde bir vakayı ele alarak söz konusu kişinin kendi kişisel bakış açısıyla Japonya'da yaşamını ve tekrar göç sürecini aktarmaya çalışacağım. Bildiride bu kişinin gerçek ismi kullanılmamakla birlikte dinlemede kolaylık sağlaması için kendisinden Gabdulla Bey olarak bahsedilecektir. bin dokuz yüz otuz dört Tokyo doğumlu Gabdulla Bey, savaş öncesi dönemde ailesiyle birlikte Tokyo Okachimachi'de yaşamaktaydı. Ancak on Mart bin dokuz yüz kırk beşteki hava saldırısında evi harap olmuştur. Bunun üzerine Shibuya'da yaşayan diğer Tatarların evine geçici olarak yerleşmiş, e, yerleşmiştir. O dönemlerde Tokyo Camii ve Tokyo, e, Tatar Okul yani Tokyo Mektebi İslamiye'nin de bulunduğu Shibuya, e, Tatar topluluğun yoğunlaştığı bir bölgeydi. Ancak orası da aynı yılın Mayıs ayında hava saldırısında tahrip olmuştur. Daha sonra diğer Tatarlar birlikte Gabdulla Bey ve ailesi de Karuizawa'ya zorunlu göçe tutulmuşlardır. Savaş sonrası Tokyo'ya döndüklerinde yaşayacak bir evleri olmayan Gabdulla Bey ve ailesi Tatar Okulu'nda yaşamalarını sürdürmeye başlamışlardır. Gabdulla Bey hem filmlerde figüranlık yapıp hem de bir mağaza için şoförlük yaparak çalışmıştır. bin dokuz yüz elli üçten sonra diğer Tatarlarla birlikte ona da Türk vatandaşlığı verilince bin dokuz yüz elli altı yılında askerlik görevini yerine getirmek üzere tek başına Türkiye'ye gelmiştir. Mayıs ayında Kobe ve Tokyo kökenli otuz Tatarla birlikte Batman adlı Türk tankerine binmiştir. elli bir gün süren deniz yolculuğunun sonunda Temmuz ayında İstanbul'a ulaşan Gabdulla Bey, akrabaları ve arkadaşlarının evlerinde kalarak iş aramıştır. Tatar bir göçmen aracılığı ile Ankara'da P X'te ambar görevlisi ve e, muhasebeci olarak bir yıl çalıştıktan sonra bin dokuz yüz elli yedi yılında askere çağrılmıştır. Askerliğini tamamladıktan sonra tekrar aynı iş yerine çalışmaya devam etmiş. Ancak bin dokuz yüz elli dokuz yılında bir başka Tatar göçmen aracılığı ile K L M Hollanda Hava Yolları'nda iş bularak oraya geçmiştir.
Gabdulla Bey K R M'deki işinden memnundu. Askeri vazifesini tamamladıktan sonra annesinin Japonya'ya dönmesini istemesine rağmen Türkiye'de kalıp yaşamaya devam etmiştir. Ancak Tatar göçmen arkadaşlarının tekrar göçle giderek e, azalmaya başlamasıyla tekrar göç etmeyi düşünmeye başlamıştır. Kendi sözleriyle tıpkı Japonya'da olduğu gibi arkadaşlarım birer birer gitti. Amerika'ya gidenler, Avustralya'ya gidenler, Ankara dışına taşınanlar. Amerikan hükümetiyle ilişkilerde çalışan Tatarların da şirketleri ard arda kapandı. Böyle olunca da doğal olarak arkadaşlar da gitti. İş olanakları da yok olmaya başladı. İş açısından benim sorunum yoktu. Ama sonuç olarak e, yaşamak zor bir durumda kaldım. Onun e, Japoncasında söyledi, Japoncası aşağıda yazıyor. E, yakın bir arkadaş Kanada'ya göç ettiğinde kendisi de Kanada'ya gitme işlemlerine başlamış. Ancak bu sırada bin dokuz yüz altmış beşte Amerika'daki kız kardeşinin Japonya'ya gitmeye karar vermesi üzerine babası kendisinden kardeşine refakat etmesini istemiştir. Bunun üzerine Abdullah Bey Amerika'ya gidip orada bin dokuz yüz kırk beş Kobe doğumlu Nuriye Hanım'la tanışmıştır. altmış altı yılında Nuriye Hanım'ın Türkiye'yi ziyaretinden sonra altmış yedi yılında evlenmişlerdir. yirmi bir yaşındaki Nuriye Hanım henüz çok genç olduğundan ailesi Abdullah Bey'in San Francisco'ya gelmesini istemiştir. Abdullah Bey K R M'den ayrılıp eşi Nuriye Hanım'ın sözleriyle Türkiye'deki her şeyden vazgeçip San Francisco'ya gitmiştir. Abdullah Bey Türkiye'de geçirdiği on bir buçuk yılı kendi sözleriyle şöyle anlatmaktadır. Hem insan olarak hem hayatım için hem de geleceğim için çok iyi oldu. Halen San Francisco'da yaşamakta olan Abdullah Bey, American Türk Tatar Association'da önemli bir görevi yürütmektedir. E, bu bildiride tekrar göç öncesi Japonya'daki durum, daha sonrasında Japonya'dan Türkiye ve oradan Amerika'ya tekrar göç genel hatlarıyla aktarılmış. İsim listesinde kayıtlı ailelerinden biri vaka, bir vaka sunulmuştur. Daha önce yaptığımız çalışmamızda tekrar göçünün sebebi olarak bu slaytta gördüğünüz sonuçlar elde edilmiştir. Bu vaka bu slaytta gördüğünüz askerlik Tatar göçmen arkadaşlarının azalmaya başlaması ve evlilik maddelerini destekleyen verileri sağlamıştır. Gelecek çalışmalarda Uzak Doğu'dan gelen Tatarlar örnekleminde daha çok vakanın ele alınıp analiz edilmesiyle tekrar göçün sebep ve süreçlerin genelleştirilip kategorize edilmesi mümkün olacaktır. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun Sayoko Hanım.
Teşekkür ederim.
Bir sorun ya bir qeydiniz yoxdursa, buyurun.
Resmini çek, şöyle oturayım da ben. Beyazın. Dur, dur, bir soru varmış herhalde. Bir soruyu alsın.
Ha, kusura bakma. Adım Ono, ben de Japon'um. Ee, Sayoko'nun mükemmel sunumu için çok teşekkür ediyorum. Bir, bir son, sorunum var. Ee, Türkiye, Japonya'da, Türkiye'de, Amerika'da e, göç hikayesini e, anı, yani hatıralar olarak yayınlayan var mı?
Kitap olarak mı?
Kitap.
Var tabii ki, var.
Ha, kim?
Ee, mesela
Kaç? Ee, kaç yılında?
e, mesela Göç diye yakın zamanda Sofia Kurban Hanım tarafından yayınlanan bir kitap var.
Nerede? Ne, nerede?
Türkiye'de.
Türkiye'de.
Bir de başka bir kitap da var.
Hı hı, enteresan.
Ee, birkaç tane var.
Çok teşekkür ederim. O da
Biz teşekkür edirik.
Ben teşekkür ederim.
albüm istiyor.
Ayrıca sizin bu güzel Türkçe danışmalarınıza göre de çok teşekkür edirik. <laughs> Maşallah.